Bu yepyeni bir yarışma.
Koltuklarda oturuyoruz.
Sırtımız sahneye dönük.
Sadece onların seslerini dinliyoruz.
Sadece ses. Eğer aradığım sesi bulursam
Seni istiyorum diyeceğim.
Hepimiz kendi takımlarımızı kuracağız.
beraber çalışıp
En iyisi olmak için yarışacağız.
hepimizin tek bir amacı var.
Kendi yarışmacımızın kazanması.
Peki o ses kim olacak?
O ses, o ses kim olacak?
Kim olacak?
O Ses Türkiye çok yakında Show T V'de.